Merhaba 6. sınıflar. Yeni sınıfımıza yeni konularla başlıyoruz. Şimdi kitabımıza şöyle bir baktığımızda ilk ünitemizin doğal sayılarla işlemler, çarpanlar ve katlar ve kümeler bölümlerinden oluştuğunu görüyoruz. Öncelikle doğal sayılarla işlemlerle başlayacağız. Ve bunun da ilk konusu üslü ifadeler. Tek parça bir kağıdımız var. Kestiğimizde elde edilen parça sayısı 2 oluyor. Bir daha kestiğimizde elde edilen parça sayısı 4 oluyor. Eşit parçalara kesimi ile elde edilen parça sayısı verilmiştir. Kağıt kesme yöntemi ile üçüncü kesimde elde edilen parça sayısını nasıl ifade edilebileceğini düşününüz ve açıklayınız. Üçüncü kere kesersek sizce ne olur diyor. Zaten şunu biliyorduk, hatırlayalım başlığında vermiş. Bir sayının kendisiyle çarpımı o sayının karesi olarak ifade edilir. 5 çarpı 5'e 5'in karesi diyorduk. Bir sayının kendisiyle iki kere çarpımı o sayının küpü şeklinde ifade edilir. 5 çarpı 5 çarpı 5 eşittir 5'in küpü diyoruz. Bunu öğrenmiştik zaten. Şimdi burada bir örnek var. Bir bakalım. Bir sabah uyandığımızda ard arda hapşırmalarımız akşama doğru bizi ateşli ve halsiz bırakacak bir hastalığın habercisi olabilir. Bu tip hastalıklar genellikle mikroskobik canlılar olan bakterilerden kaynaklanır. Dakika başı önceki sayısının iki katına çıkarak çoğalan bakteri sayısının değişimini inceleyelim. Burada bir bakteri var. Sonra iki katına çıkacağı için 2 oluyor. Sonra iki katına çıkıyor, 4 oluyor. Şimdi iki katına çıkıyor, 8 oluyor. Şimdi iki katına çıkıyor, 16 oluyor. Gördüğünüz gibi bakın nasıl değişiyor. 1 iken 2 oldu, 2 iken 4 oldu, 4 iken 8, 8 iken 16. Artış hep aynı değil. Gittikçe daha da çok artıyor. Evet. Şimdi biz bunları mesela bakın burada 2'nin kuvvetleri olarak düşünüyoruz. 2'yi tekrar tekrar birbiriyle çarpıyoruz ve 2'nin küpü diyoruz. Artık çarpma işlemlerinde bunun yerine daha çok şunu tercih edeceğiz. Nokta. Zaten önceden de söylemişimdir size. Bir doğal sayının kendisiyle tekrarlı çarpımının kısa yoldan gösterimine üslü ifade ediyoruz biz. Burada altta yazılan, tabanda yazılanın adı taban.
Üstte yazılanın adı da üs. Sonunda T yok. Üs diyoruz ya da kuvvet diyoruz. 4 üssü 5 ifadesi 4'ün 5. kuvveti ya da 4 üssü 5 şeklinde okunur. Burada en çok dikkat etmenizi istediğim şey 4'ü 5 kere yazıp tekrar tekrar birbiriyle çarpmak. 4 ve 5'i görünce kesinlikle 20 demeyeceğiz. Dersek hata yapmış oluruz. Tekrar tekrar çarpacağız ve sonucumuzu bu şekilde bulacağız. Sıra sizdeleri siz yapacaksınız. Geçiyorum. Bir çikolata fabrikası toptan satışlar için alternatif koliler hazırlamıştır. Hazırlanan bir kolide 3 kutu, her kutuda 3 poşet, her poşette 3 paket, her pakette 3 adet çikolata bulunmaktadır. Buna göre bir koli satın alındığında içindeki çikolata sayısını üslü ifade olarak yazalım ve değerini bulalım. Bir pakette 3 çikolata, bir poşette 3 paket olduğu için 3 çarpı 3, 3 üzeri 2. Bir kutuda da 3 poşet olduğu için tekrar 3 ile çarpıyorum. Bir kolide de 3 kutu olduğu için tekrar 3 ile çarpıyorum. 81. Yani biz bunu 3 üzeri 4 şeklinde de ifade edebiliriz. Ayrıyeten biz üslü sayıları yani tekrarlı çarpımı şöyle çok büyük sayılarda da kullanıyoruz. Örneğin dünyaya en yakın yıldız ışık kaynağımız olan Güneş'tir. Güneşin dünyaya uzaklığının 15'te biri yaklaşık olarak 10 üssü 7 kilometredir. 10 üssü 7 üslü ifadesini inceleyelim. 10 üssü 7 demek 7 tane 10 sayısının tekrarla çarpıldığını gösterir. 10 üssü 7, bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane 10'u yazdık. Tekrar tekrar çarptık ve sonucunda 7 tane 0 oldu. Bu sayının değerinde 7 tane sıfırdan oluşan 8 basamaklı bir sayıdır diyoruz bu sayının değeri için. Şöyle diyebiliriz. Kaç tane sıfır olduğu bize burada gösteriliyor. 10 üssü 1 yazıyorsa bir tane sıfır vardır. Ama sayı 2 basamaklı oluyor gördüğünüz gibi. 2 yazıyorsa 2 sıfır var. 3 yazıyorsa 3 sıfır. 4 yazıyorsa 4, 5 yazıyorsa 5 sıfır. Ama sayının basamak sayısı hep bir fazla oluyor gördüğünüz gibi.
Evet, böyle bir başlangıç konusuydu bu. Bir doğal sayı farklı doğal sayıların üslü ifadesi olarak yazılabilir mi? Size sorayım. Örneğin 16 sayısını bana üslü şekilde ifade edin. 16 sayısını. Tek bir şekilde mi ifade edebilirsiniz? Farklı farklı ifade edebilir misiniz acaba? Peki. Bununla ilgili bir de şöyle küçük not hatırlatmak istiyorum size. Üssü 0 olan her sayı 1'e eşittir. Unutmayalım. Üssü 0 olan her sayı 1'e eşittir. Peki üssü 1 ise neye eşittir? Yani 8 üzeri 1 neye eşittir? 8'e. Yani kendisine eşittir. Üssü 1 olanlar kendisine eşit olur. Üssü 0 olanlar da 1'e eşit olur. Bu bilgilere göre konu değerlendirmemizi yapıyoruz. Diğer videomuzda görüşürüz. Yapamadığınız olunca yine sorabilirsiniz bana. Hoşça kalın.